Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Ahirete taalluk eden bütün hak ve hukukunuzu helal eylediniz mi? Helal olsun. Helal eylediniz mi? Helal olsun. Helal eylediniz mi? Helal olsun.
Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Değerli cemaat, aziz kardeşlerim, bugün Akçakoca olarak acımız çok büyük. Üzüntülüyüz. Rabbim önce ailemize sonra her birimize sabırlar ihsan eylesin. Yüce Mevla her birimizin yar ve yardımcısı olsun. Cenab-ı Zülcelal böyle acılarla hiçbir ailemizi imtihan etmesin inşallah. Hocamız biraz önce namazı tarif etti. Ama uygun görürseniz ben şimdi aile eşrafımız ve uzaktan gelen bütün dostlarımız adına, bu kardeşimiz adına sizden dünya ve ahiret hukuku olarak helallik talep edeceğim. Bu genç kardeşimize dünyalık haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah rahmetiyle muamele eylesin Cenab-ı Hak. Yattığı yeri cennet eylesin inşallah. Evet değerli dostlar, cenaze namazımızı kılacağız. Buyurun hocam.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu değerli genç kardeşimizin varsa kabir azaplarının affolunması için, hasatan Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Önümüzde şey var.
Öne al, öne, öne.